Merhaba sevgili dostlar, merhaba abonelerim. Evet, bakalım bugün ve yarın neler yaşayacağız? Evet, şanslı olmuş olduğumuzu göreceğiz. Neden göreceğiz biliyor musunuz? Neyi arıyorsak bulacağız. Hangi konuda kendimizi ifade etmek istiyorsak gayet güzel bir şekilde ifade edeceğiz şeklinde de değerlendirebiliriz. Şimdi bazı konularla ilgili endişeler duyuyoruz ya, bu endişelerden dolayı her şeyi incik cincik etmek, derinlemesine konuşmak, derinlemesine bilgi edinmek, derinlemesine araştırma, yani bu nedir? Bir, bir nevi dedektif ruhu gibi. Ama bu durum bizi sert açılara da götürecek olmuş olduğundan dolayı kavga etme durumları, bazı arkadaşlıkları bitirmeli. E, bu döneme geleceğiz. Örnek veriyorum, iş konusunda bile size yanlış yapılmışsa artık bunların tam anlamıyla gündeme gelmesi ve kendi iç dünyanızda tutmuş olduklarınızı da kusmak denilir ya, bunları patlatacaksınız olarak gösteriyor. Bundan dolayı lütfen çok rica ediyorum, sakin olalım, endişelerden kurtulalım. Kimse kimseyi yerinden etmeyecek. Herkes güvende. Rahat olalım, olur mu sevgili dostlar? Özellikle ki şu dönemde, şu günlerde ortalıkta bir kaynama var. Bunu görüyoruz, bunu fark ediyoruz, bunu dinliyoruz. Kesinlikle sakinlikle devam ediyoruz.